Kardeşim ne haber? Ne yapıyorsun? İyi ben de.
Gel. Eyvallah.
Yağmur fazla ıslatmayalım sizi.
Yağmurda bekletmeyelim. Eyvallah. Ben ıslanmam da siz de ıslanmayın.
Pardon. Nasılsın abi, neler yapıyorsun?
İyiyim kardeşim. Çok şükür çok iyiyim. Her şey yolunda. Sizde ne var ne yok?
Aynı pandemi süreci çalışıyoruz. Sizin için nasıl geçiyor pandemi süreci?
İyi artık atlattık diyebiliriz herhalde ya. Tabii kaldı kalıntıları, dikkat ediyoruz tabii ki hala ama işte hani geçti gibi artık sanki.
Covid atlattınız mı?
Ben hiç olmadım çok şükür.
Bildiğimiz kadarıyla olmadığını bilmedik haberleri.
Hiç hiç olmadım. Ya bir de bütün pandemi sürecince çalıştık falan biz.
Hı hı.
İlk önce 50 metrekare vardı, sonra Doğduğun Ev Kaderindir. Setteydik de.
Evet.
Olmadım yani.
En son Demet Özdemir'le sette görmüştük sizi.
Herhalde dikkat edince birazcık.
Ondan sonra görüşemedik.
Evet.
11 ay oldu.
Yani bildiğim kadarıyla Demet de olmadı. O sette çok yaşanmadı öyle.
Yeni bir proje var mı? Yeni çalışmalar?
Var var var. Şimdi böyle çok adlandıramayacağım ama herhalde Şubat'ta başlarız çalışmaya.
O zaman da karın kaslarınızı konuşmuştuk.
He.
<laughs> Bu spora devam ediyor musunuz?
Kalmadı kardeşim. Hiçbir şey kalmadı.
<laughs>
<laughs> Bomboş. Şimdi spora başlarım tekrar.
Hanımefendi de vardı yanınızda.
Burada mı?
Aha.
Ha, arkadaşlarım.
Uzun zamandır yanınızda kimseyi göremeyince acaba.
Eyvallah. Olursa hani bu klasik bir şey muhabbeti var ya, olursa ilk size söylerim falan diye. <laughs> Yani sizi aramam sevgilim var diye ama görürsünüz zaten yani bir şey olursa.
<laughs>
Saklamam. Tamam kardeşim.
Çok teşekkür ederiz abi.
Islanmayın daha fazla. Hadi kendinize iyi bakın.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun, teşekkürler.
Sağ ol.